Kanal D'den çok konuşulacak yeni bir dizi geliyor. Kanal D ekranında izleyiciyle buluşmaya hazırlanan Güller ve Günahlar dizisinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Merakla beklenen diziden paylaşılan ilk kareler şimdiden gündem oldu ve seyircinin heyecanını artırdı. Başrollerde usta oyuncu Murat Yıldırım ve genç kuşağın sevilen isimlerinden Cemre Baysel yer alıyor. İkili daha şimdiden ekranların en dikkat çeken partnerlerinden biri olmaya aday. Dizi şoke edici bir olayla başlıyor. Bu olay hem karakterlerin hayatlarını altüst ediyor hem de izleyenleri ilk bölümden itibaren ekran başına kilitlemeyi hedefliyor. Murat Yıldırım dizide başarılı ve güçlü bir iş insanı olan Serhat karakterini canlandırıyor. Soğukkanlılığı ve karizmasıyla dikkat çeken Serhat'ın hayatı hiç beklemediği anda karşısına çıkan genç bir kadınla değişiyor. O kadını ise Cemre Baysel hayat veriyor. Cemre fakir bir mahallede büyümüş. Dobra, cesur ve hayata karşı dimdik duran Zeynep rolüyle izleyici karşısına çıkacak. Zeynep'in mücadele dolu hikayesiyle Serhat'ın güçlü dünyası kesiştiğinde ortaya dramatik, sürükleyici ve bir o kadar da duygusal bir hikaye çıkacak. Güller ve Günahlar, etkileyici senaryosu, sürprizlerle dolu olay örgüsü ve güçlü oyuncu kadrosuyla sezona damga vurmaya hazırlanıyor. Yakında Kanal D ekranlarında.